Merhaba sevgili akrepler. Bugün yirmi üç Haziran Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün gün içerisinde maddi konulara biraz öncelik verebilirsiniz. Özellikle de fazladan harcamalar veya lüks tüketimle ilgili konularda e, bazı yeni düzenlemeler yapmak, planlar yapmanız, yapmanız gerekebilir. Bu durumda ileriki günlerde masraflarınızı azaltmanız ve bütçenizi de düzenlemeniz mümkün olacaktır. Ee, öğleden sonra Oğlak Burcu'nda dolunay olacak. Ee, bu dolunayla birlikte önümüzdeki günlerde özellikle yakın çevreniz, eğitiminiz, iletişimle ilgili konular, kardeşlerinizle ilgili kavramlarda bazı dönüşümler ve sonuçlanmalarla karşılaşabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün yirmi üç Haziran Pazar, gökyüzündeki genel etkilere baktığımızda sabah saatlerinde Ay Yay burcunda ilerleyecek. Saat onda Ay Jüpiter'le karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa düşecek. Ee, kısa bir süre sonra on bir sıfır dokuzda Ay Oğlak burcuna geçecek. Ay Oğlak burcunda daha ciddi, kararlı ve sorumlu enerjiler vermeye başlayacak güne. Bugün saat on dört otuz birde Oğlak Burcu'nun iki derecesinde Ay ve Güneş karşıt açıda olacak ve dolunay gerçekleşecek. Duygusal olarak hassas, gergin, depresif ve biraz karamsar hissedebiliriz kendimizi dolunay günlerinde. Ee, Oğlak Burcu dolunayları iş hayatımız, kariyerimiz, hayatımızdaki sorumluluklar, ailemiz ve ebeveynlerimizle ilgili olan konulara dikkat çekiyor. Ee, bu kavramlarda bazı değişimler, dönüşümler ve sonlanmalarla karşılaşmamız mümkün olabilir önümüzdeki günler içerisinde. Ee, genel olarak gün içerisinde iş ve sorumluluklarımız, özel hayatımız ve duygularımız arasında e, denge kurmakta zorlanabiliriz. Ee, biraz daha sevdiğimiz faaliyetlerle uğraşıp kendimizi rahatlatmaya çalışırsak akşam saatlerinde ruhsal olarak kendimizi daha iyi ve dingin hissetmemiz mümkün olacaktır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.